İyi akşamlar. Düzce TV Anahaber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, ses sanatçısı Dilberay geçirdiği kalp krizi sonucu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Aslen Kahramanmaraşlı olan ancak çocukluk yıllarında taşındığı Düzce'de Ağa Mahallesi'nde oturan ünlü türkücü Dilberay, geçirdiği kalp krizi sonrası kaldırıldığı Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Ankara'da akraba ziyareti sırasında rahatsızlanan ve kaldırıldığı Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybeden sanatçı Dilberay'ın cenazesi Düzce'deki evine getirildi. Evinin bahçesinde helallik alındı, dua edildi. Dilberay'a son görevini yapmak için Düzce'ye gelen sanatçı Hakan Taşıyan, değerli ablamızı kaybettik. Allah nur içinde yatırsın. Allah'ım sevdiklerine sabır versin inşallah. Söylenecek son söz dedi.
Allah değerli ablamızı kaybettik işte. Nur içinde yatsın. Allah'ım tahsilatını affeylesin. Allah'ım sevdiklerine sabır versin inşallah. Ne bileyim söyleyecek son söz. Söyleyecek bir şey yok.
Ünlü sanatçının oğlu Cem Ocan ise duygularını anlatmakta zorlanırken, şu an duygularımı anlatamıyorum. Bütün Türkiye'nin başı sağ olsun. Türkiye'nin anasını kaybettik. Koca bir çınardı. Bizi bugünlere getirdi. Çok önemli bir isim bizi sizlerle buluşturdu. İfade edemiyorum duygularımı dedi.
Şu an duygularımı anlatamıyorum. Bütün Türkiye'nin başı sağ olsun. Bir koskocaman bir baran anasını, Türkiye'nin anasını kaybettik. Koca bir çınardı. Başımızda çok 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 bizi bugünlere getirdi. Çok önemli bir isim bizi sizlerle buluşturdu. İfade edemiyorum duygularımı.
Hüzünlüsünüz ama yani nasıl öğrendiniz bunu da?
Ben de yurt dışı konserlerim vardı. Yurt dışındaydım. Yurt dışından aldım. Zaten haberlerini alır almaz yurt dışı programlarımı iptal ettim. Yarıda kestim. Hemen apar topar geldim işte. Buradayız. Allah'a çok şükür gördük. Helalliğimizi de aldık. Dediğim gibi tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Can annesiyle ilgili anısını ise şu sözlerle anlattı. Annen neden Avrupa'ya gelmiyor diyorlardı. Annemin uçak korkusu vardı. Annem adına söz vermiştim. Annem dizlerinden küçük bir operasyon geçirmişti. Oğlum iyileşirsem 10 ayda inşallah gurbetçi dostlarla beraber buluşacaktık. O sözümü de yerine getiremedim dedi.
Dilberay'ın yeri anlatılmaz, ifade edilmez. Nasıl ifade edeyim ki? Bütün sanatçı dostları zaten biliyorlar.
O bizim hepimizin annesiydi. Bütün sanatçıların anasıydı. Bütün Türkiye'nin anasıydı. Daha doğrusu Avrupa'nın anasıydı. Şöyle de bir anım var yani hep annem hep Avrupa'dan neden annen gelmiyor? Hani annemin uçak korkusu var biliyorsunuz. Ben de söz vermiştim annem adına. Hatta annem de dizlerinden menisküsten küçük bir operasyon geçirdi. Oğlum dedi iyileşirsem dedi 10. ayda inşallah dedi gurbetçi dostlarla beraber buluşacaktık. O sözümü de yerine getiremedim.
Dilberay'ın cenazesi Düzce'nin Ağa Mahallesi'nde ikindi namazı sonrasında kılınacak cenaze namazının ardından Düzce Şehir Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlanacak. Geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden sanatçı Dilberay'ın Düzce'de bulunan evinin olduğu mahalle hüzne boğuldu. Dün gece saatlerinde Ankara'da akraba ziyareti sırasında rahatsızlanan Dilberay, Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kalp krizi geçirdiği belirlenen ve acil serviste tedaviye alınan Dilberay, saat 23.10 sıralarında doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. 63 yaşındaki şarkıcının ölüm haberi Düzce'de evinin bulunduğu Ağa Mahallesi'ndeki yakınlarını ve komşularını üzüntüye boğdu. Kardeşi Aynur Baguş gariban annesiydi. Türkiye'nin sevgilisiydi. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben acı haberi damadımın evinde öğrendim. Ablan öldü dediler. Hemen buraya geldim. Hala inanamıyorum dedi.
Ay benim bacım ay. Ay benim ciğerim ay. Ay benim ciğerim ay. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Ay Dilber. Ay ciğerim, oy ciğerim, oy ciğerim.
Torunu Berivan Dursun, anneannesi Dilberay'ın çok iyi bir insan olduğunu söyleyerek Türkiye'nin başı sağ olsun dedi. Dilberay'ı anlatmaya kelimeleri yetmeyeceğini söyledi.
Oğluma gitmiştim, dönemedi. Orada duydum. Oradan da geri geldim. İşte böyle oldu, ne bileyim. Bana orada ablan öldü dediler. Çıktım buraya geldim oğlum. Ne diyebilirim? Dostlar sağ olsun oğlum. Allah sevenlerden de gelenlerden de Allah bin kere razı olsun. Ne diyelim? Allah'tan geldi, bir şey diyemiyorum.
Çok iyi bir insandı. Kendisi annem oluyor. Türkiye'nin başı sağ olsun. Bekliyoruz ölüsünü. Sağsı gelmedi. Ölüsünü bekliyoruz.
Telefonda konuşurken son konuşuyormuşuz. Böyle yaptı, iyiyim yavrum dedi. Sonra öldü annem.
Komşuları Dilberay için lokma dökerek başsağlığına gelen misafirlere dağıttı. Dilberay'ın cenazesinin ikindi namazının ardından Ağa Mahallesi mezarlığında toprağa verileceği bildirildi. Sanatçı Ay'ın cenazesi Düzce'de toprağa verilecek. Ankara'da geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybeden sanatçı Dilberay son yolculuğuna uğurlandı. Cenazeye Mahmut Tuncer ve Latif Doğan da katıldı. Ankara'da akraba ziyareti sırasında rahatsızlanan ve kaldırıldığı Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybeden sanatçı Dilberay, memleketi Düzce'de son yolculuğuna uğurlandı. Sanatçının naaşı evinin önünde yapılan duanın ardından Ağa Mahallesi Yeşil Camisi'ne getirildi. Sanatçıyı sanatçı dostları ve sevenleri yalnız bırakmadı.
Havz-ı Kevser'den kana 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 içmeyi merhume ve bize nasip eyle Allah'ım.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Ölümden sonrası için hazırlıklı olarak yaşamaya çalışmalıyız. Yaratmıştır. Bu dünyada oluşumuzun gayesini, maksadını da imtihan ve
Mahmut Tuncer ile Latif Doğan cenazeye katılırken CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve sanatçı Cenk Eren çelenk gönderdi. İkindi namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrasında ünlü sanatçı Düzce Şehir Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı.
Yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Allah Teala Dilber ablamıza gani gani rahmet eylesin. Amin. Toprağa tevdi ettiğimizde kendisine sorulacak suallere doğru cevap verebilmesini nasip eylesin. Amin. Allah Teala kederli ailesine, yakınlarına sabrı cemiller, ecri ceziller nasip eylesin. Amin. Değerli Müslümanlar. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Merhumenin ruhu için ve Allah rızası için rıza lillahi teala'l Fatiha.
Yani yayındayken yapabiliyor muyum?
Arkadaşlar açın şurayı.
Cenazeye katılan sanatçılardan Mahmut Tuncer konuşmazken Latif Doğan, Dilber ablanın türküleriyle büyüdü. Onun albümlerini satarak evime harçlık götürdü. Değerli bir sanatçı ablamızdı, bir anamızdı. Türkülerimiz bir ana kaybetti. Ama şu an sadece aramızdan ayrıldı. Bizim yüreğimizde yaşayacak. Allah sevenlerine sabırlar versin. Camiamızın başı sağ olsun. Allah nur içinde yatırsın dedi.
Beraber büyüdüğümüz, daha sonra onun türkülerle büyüdüğüm, onun albümlerini satarak evime harçlık götürdüğüm değerli bir sanatçı ablamızdı, bir anamızdı. Türkülerimiz bir ana kaybetti. Bir barak türküleri bir sultanı kaybetti. Ama sadece şu an aramızdan ayrıldı. O hep bizim yüreğimizde yaşayacak. Allah sevenlerine sabırlar versin, ailelerine sabırlar versin. Bizim camianın da hepsinin başı sağ olsun. Bir anayı kaybettik. Anadır bu. Allah ruh içinde, nur içinde yatırsın. Başka şey yok.
AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir il genelinde yapılan sağlık yatırımlarını yerinde inceledi.
Düzce'de yapımı devam eden sağlık yatırımlarının durumu hakkında bilgi almak ve son durumlarını yerinde görmek adına AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, 2019 yılında tamamlanması planlanan sağlık tesislerine bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. Milletvekili Ayşe Keşir ve beraberindeki heyete İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz eşlik etti. Ziyaret kapsamında Gümüşova 112 İstasyonu, Kalıcı Konutlar Aile Sağlığı Merkezi, Kalıcı Konutlar SHM ve Semt Poliklinikliği, Karaca Mahallesi Aile Sağlığı Merkezi'ni yerinde inceleyerek Milletvekili İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz'dan bilgi aldı. Milletvekili Keşir, 2019 yılı sağlık yatırımlarının yaklaşık 12 milyon TL olduğunu belirterek, sağlık önceliğimiz ve olmazsa olmazımız, sağlık merkezleri tüm Düzceli hemşerilerimize hayırlı olsun diye konuştu.
Darıcı Mahallesi'nde abisini pompalı tüfekle öldüren ve firar eden zanlı polis ekipleri tarafından kıskıvrak yakalandı.
Darıcı Mahallesi 5791 sokakta birlikte yaşadığı abisi olan Mevlüt A isimli şahsı pompalı tüfek ile öldüren şüpheli Mehmet A, Darıcı Mahallesi Darıcı Sokak üzerinde suç aleti silah ile birlikte Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Müdürlüğü ekipleri tarafından kıskıvrak yakalandı. Şüphelinin abisini ortak mal ve tapuları gönül ilişkisi olan bir bayanın üzerine resmi olarak yapmasından çıkan tartışma sonucundan vurduğu iddia edildi. Şahıs çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde yerde yatan köpeğin üzerinden geçen minibüsün sürücüsü jandarma ekipleri tarafından yakalandı.
Organize sanayi bölgesinde yaşanan ve yürekleri sızlatan olayda yol kenarında bir fabrikanın girişinde yatmakta olan köpeğin üzerinden yolcu minibüsü geçmişti. Minibüsün altında kalan köpek arka ayaklarından felç olmuş, fabrika işçileri tarafından kaldırıldığı veterinerde ise yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak ölmüştü. Olayın güvenlik kameralarına yansımasının ardından olaya el koyan Düzce İl Jandarma Komutanlığı, Beyköy Jandarma Komutanlığı ekipleri güvenlik kamera kayıtlarını inceledi. Jandarma ekipleri köpeğin ölümüne neden olan minibüsün plakasını ve sürücünün eşkalini tespit ederek yakalanması için çalışma başlattı. Kısa süre içinde de sürücü minibüsü ile birlikte jandarma ekipleri tarafından yakalandı. Düzce İl Jandarma Alay Komutanlığı'na götürülen sürücü işlemlerin tamamlanmasının ardından adliyeye çıkartıldı.
Edirne'den bir kişiden telefonla 465.000 TL dolandıran çete çökertildi.
Edinilen bilgiye göre Edirne Merkez İlçe Köşen Çiftliği Köyü'nde 2018 yılının Nisan ayında HB isimli şahsın 465.000 TL nakit parasının telefon dolandırıcıları tarafından dolandırılması olayı ile ilgili 7 Nisan 2018 tarihinde Şanlıurfa Akçakale merkezli yapılan operasyonda 7 şüpheli yakalandı. Yakalanan şüphelilerden 5'i tutuklandı. Olayla ilgili ele geçen dijital materyallerin incelenmesi, tutuklu şüphelilerden alınan ek ifadeler neticesinde olayı gerçekleştiren suç örgütünün temel şeması ortaya çıktı. Suç örgütünün yönetici grubunda bulunan Akçakale nüfusuna kayıtlı İE, AE, AC ile bu şahıslara aracılık eden HC ve HE tespit edildi. Tespit edilen şüphelilerin yakalanması amacıyla Edirne İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde 28 Nisan 2019 tarihine kadar yapılan titiz çalışma neticesinde şüphelilerin adres bilgileri tespit edildi. Şanlıurfa İl Jandarma İl Emniyet Müdürlüğü ile yapılan müşterek operasyon neticesinde AE, HI, AC ve HE isimli şüpheliler yakalandı. Suç örgütünün yapılan incelemede Tekirdağ, Bolu, Düzce ve Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde de aynı yöntemle dolandırıcılık olayları gerçekleştirdikleri tespit edildi. Yakalanan şüpheliler soruşturma kapsamında Edirne'ye getirilerek gözaltına alındı. Soruşturma sürüyor.
Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 4. defa her şey çocuklar için dedi.
Geleceğin Anneleri düzenledikleri geleneksel etkinlik ile 300 ana sınıf öğrencisine ev sahipliği yaptı. Birbirinden farklı etkinliklerin yer aldığı organizasyonda Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri bu yıl dördüncüsü gerçekleşen organizasyon ile Her Şey Çocuklar İçin dedi. Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bahçesinde düzenlenen ve bu yıl dördüncüsü gerçekleşen Her Şey Çocuklar İçin etkinliğinde hem yıl boyu yaptıkları proje, ürün ve eserleri sergiledi hem de ev konuk ettikleri 300 ana sınıf öğrencisine ablalık yaptı. Birbirinden renkli etkinliklerin düzenlendiği organizasyonda ayrıca Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri hazırladıkları dansları da yine organizasyona katılan anne ve babalarını, öğretmenlerine sergiledi. Renkli görüntülerin yaşandığı etkinlikte lise öğrencileri misafir ettikleri ana sınıf öğrencilerini de unutmadı. Onlar için okul içindeki bölümlerde öğrenciler tarafından hazırlanan dondurma ve tatlıları ikram ederek miniklerin unutamayacakları bir gün yaşattı. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen etkinlik ile ilgili bilgiler veren okul müdürü Gamze Derdiyok, yaklaşık 300 anaokulu öğrencisi ve değerli konuklarımızı ağırladık. Emeği geçen tüm öğretmen ve öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Programda bizleri destekleyen sponsorlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum dedi.
TEM Otoyolu Bolu Dağı Tüneli viyadüklerinde başlayan derz yenileme çalışmaları nedeniyle İstanbul yönü 26 gün süreyle trafiğe kapatıldı.
Karayolları 4. Bölge Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında TEM yolunun Kaynaşlı Kavşağı, Bolu Tüneli arasındaki Viyadük 1, Viyadük 2, Alper Şahan Özdağ'ın Viyadüğü ve Dilaver Kavasoğlu Viyadüğü'nde kırık genleşme derzlerini yenileme çalışmaları başladı. Çalışmalar nedeniyle TEM Otoyolu İstanbul istikameti trafiğe kapatılarak ulaşım İstanbul-Ankara istikametinden çift yönlü olarak sağlanıyor. 26 gün boyunca trafiğe kapalı kalacak olan TEM Otoyolu 24 Mayıs'ta tekrar ulaşıma açılacak.
Sevgili izleyenler, Düzce TV ana haber bültenini izlediniz. Hepinize mutlu akşamlar efendim.